Pis, pis. Gel buraya, gel buraya. Aman ha, çiş yapmayın bak. Zaten misafirsiniz burada. <clears throat> Pis, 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 pis. Suna ne oldu Suna? Suna ne oldu Suna? Suna'nın memeler süt dolu. Kız dur kız dur kız. Her taraf yavru oldu, her taraf yavru oldu. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Ya sen? Mama orada mama. Aa, çıktı. Yavru kurt çıktı. Anne sevgisi. Suna. Sunama da yazık. Hangisini sevsin? Sen ne yapıyorsun? Kucu kucu kucu. Kucu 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 kucu. Kucu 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 kucu. Bik bik. Mavi gözlü. Kuduk. Suna nereye gittin? Suna. Gel hadi gel. Ah, burada biri var. Ah, burada biri var. Biri saklanmış buraya. Biri de buraya saklanmış. Biri de buraya saklanmış. Bir tane daha var burada. Geldi. Sen de gel. Sen de gel. Sen neredesin? Sen de gel. Siz neredesiniz? Oradaymış. Oradaymış. Gel buraya. Kucu kucu kucu. Kucu kucu kucu.